Son at olarak kulvarına yöneltildi. Ve box'ındaki yerini aldı. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Bükentay rakiplerinden on beş boy sonra yarışa başladı değerli izleyiciler. Nurtay ilk metrelerde numarayı aldı ve koşuyu force etmeye başladı. İkincilikte Şövalye'yi görüyorum. Hemen dışında Akyel var. Daha sonra Demeter'i görüyorum. Daha sonra Hastay, dışlarında YAVUZHAN, ortalarında Sam-ay. Bunların evet bir boy gerisinde Bihter sırasıyla son bin metreye doğru geliniyor. Nurtay koşudaki liderliğini kuruyor ikincilikte. Şimdi Akyel'i görüyorum. Dışında Yavuzhan'ın gayretleri var. Daha sonra Şövalye ve son bin metre geçirmek üzere Nurtay koşudaki liderliğini koruyor. Yine ikincilikte YAVUZHAN ve Akyel ikilisi. Daha sonra Şövalye'yi görüyorum. Ve son alt, son sekiz yüz metreye doğru geliniyor. Nurtay koşudaki liderliğini devam ettiriyor. İkincilikte YAVUZHAN, hemen içinde Akyel'i görüyorum. Daha sonra evet Demeter, Şövalye ve daha sonra da evet Hacıbey sırasıyla son altı yüz metreye doğru geliniyor. Nurtay koşudaki liderliğini korumaya çalışırken şimdi dış kulvardan müşterek bahis harici YAVUZHAN geldi. Ve Nurtay ile liderlik mücadelesi yapmaya başladı. Üçüncülüğe de Akyel girmiş durumda. altı yüz ile dört yüz arasındaki son viraj dönüldü. Orta kulvardan YAVUZHAN atak yaptı. Geldi, koşunun liderliğini aldı dış kulvardan. Akyel'in Akyel'in dışından Demeter'in gayretlerini görüyorum. En dış kulvardan Arap kızıyla birlikte ve son dört yüz metre geçildiğinde YAVUZHAN koşunun lideri. Şimdi orta kulvardan Akyel atak yapıyor. En iç kulvardan da İbocan'ın sprinti var. Son iki yüz metreye doğru geliniyor. Evet şimdi de en dış kulvardan Sergen'in de gayretleri var. Orta kulvarda YAVUZHAN, dışında Akyel, en dış kulvarda Sergen arasında liderlik mücadelesi izliyorum. Son iki yüz metre geçilmek üzere. YAVUZHAN koşunun lideri, Akyel ve Sergen geliyorlar. Evet son yüz metre. YAVUZHAN koşunun lideri, Sergen geliyor. YAVUZHAN lider, Sergen geliyor. Potayı bulan at. YAVUZHAN ve Sergen arasında birincilik, ikincilik kararı varış hakemlerinin görüşüne göre belli olacak değerli izleyiciler. Koşunun üçüncüsü Akyel oluyor. Dördüncülük kararı da İbocan, Banazlı ve Hastay arasında varış hakemlerinin görüşüne göre belli olacak.